Neyi paylaşamıyoruz? Şu güzelim ülkede neyi paylaşamıyoruz? on beş Temmuz gecesi neden, neden, niçin birbirimizi öldürdük? Sonuca baktığımız zaman aslında her şey ortada. Az önce de söylediğim gibi bir şeyin gerçekleşmesi gerekiyordu. O bir şey, o bir kişinin muktedir olması, ülkeyi sadece iki dudağı arasında yönetebilmesine imkan, fırsat sağlamasından başka bir şey değildi. Ne demişti Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan darbe gecesi?
Şu anda bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu.
Evet, onlar için Allah'ın lütfuydu. Ama on beş Temmuz gecesi yaşamını yitiren onlarca, yüzlerce insanımız için nasıl Allah'ın lütfu olabilir ki? Hı?